Sevgili Oğlaklar, Astrokora'dan hepinize merhabalar. Bugün önemli bir konuyu değerlendiriyoruz. Önemli bir konunun yayınını yapıyoruz. Satürn Koç burcunda retrosuna başlıyor ve bizler Satürn Koç retrosunu sizinle konuşacağız. Tabii ki bu retrodan çok önemli bir açı alacaksınız. Kare açıyla geliyor retro size. Demektir ki e, oldukça mücadeleli, ancak bu mücadele sonunda da kazançlarınızın oluşacağı bir retro sürecinden geçeceksiniz. E, şimdi efendim, Satürn retroları ne anlama gelir? Retrolar neden önemlidir? Öncelikle şunu belirtmeliyiz. E, retrolar e, hiçbir biçimde e, ileriye doğru hamle yapma, e, yeni başlangıçlar yapma, e, bir şeyleri ilerletme zamanları değildir. Tam tersine retrolar geçmişe bir dönüp bakma, geçmişi düzeltme, geçmişten bugüne süregelen sorunları iyileştirme ve o sorunları artık tekrar etmemek üzerinden geleceğe doğru da ilerleme zamanlarıdır. Dolayısıyla e, retrolarda ve özellikle Satürn retrosunda e, sorunlar önümüze biraz daha karmaşıklaşmış olarak gelirler. Çözüm beklerler bizden ve o çözümü eğer e, oluşturamazsak e, ne diyelim, bizi ileri hamleye doğru itmez hayat. E, önümüze sürekli sorunlar, ertelemeler çıkar durur ve biz neden bu iş bir türlü olmuyor diye de hayata kızarız. Ancak e, son tahlilde retroyu ve yanlışın bizim durduğumuz noktada olduğunu anlamamışızdır. Dolayısıyla lütfen bu Satürn retrosunu çok önemseyin. Özellikle hem alacağınız açı açısından önemseyin hem de Satürn retrosu olduğu için önemseyin. Şimdi Satürn iki burçta retro yapacak bu dönemde. Bir retrosu Koç burcunda olacak ve Koç burcundaki retrosundan size kare açıyı verecek. Koç burcundaki retrosunu ise özellikle yirmi beş Mayıs'tan itibaren ki süreçte başlatabildikleriniz, başlatamadıklarınız, cesaret edip e, ilerletmeye çalıştığınızdaki hatalar, e, orada oluşmuş hatalar ya da bir türlü ilerletemediğiniz, cesaret edemediğiniz konular, ilişkiler, hayat alanları, iş, kariyer, e, sağlık gibi e, olaylar üzerinden e, deneyimleyebilirsiniz. E, sonra da Balık burcunda retro yapacak. E, şöyle diyelim, Balık burcundaki konuları da haritanızdaki Balık burcu yaşam konuları alanı üzerinden deneyimleyeceksiniz. Yani birinci retrosunu haritanızda Koç burcu yaşam konuları üzerinde deneyimleyeceksiniz. İkinci e, devam edecek retro ise e, haritanızın Balık burcu yaşam alanında deneyimleyeceksiniz. Evet, şimdi Koç burcu yaşam alanına gelelim. Koç burcu retrosuna gelelim. E, bu retroyu on altı Temmuz bir Eylül arasında e, yaşayacaksınız. E, bu anlamda ev yaşamınız, aileyle olan bağınız, duygusal dayanıklılığınız, bilinçaltınız, e, Köklerinizle ilgili ilişkileriniz ciddi bir yapılanma sürecinden geçebilir. Eğer ailenize dair sorumluluklarınızı geçmişte üstlenmediyseniz tekrar önünüze gelebilir bunlar. Aile sorumluluklarını üstlenmeniz gerekebilir. Aile içi ilişkilerde ne problem var ise tekrar önünüze gelecektir. Sabır bekleyen, sizden aile içi ilişkilerde sabır isteyen konular yeniden yeniden gözden geçirmeniz ve e, belki de daha sabırlı olmanız e, konusunda sizi test edecektir. Aile içi çözülmemiş meseleler açıkça gündeminize e, gelecek ve sizden muhakkak çözüm bekleyecektir. E, bu süreçte aile içi problemler artabilir, daha karmaşıklaşabilir, aile içi iletişim biraz yavaşlayabilir. E, aile bireyleriyle aranıza bir mesafe girebilir, sınırlarınızın tekrar çizilmesi e, gerekebilir. E, ailenize dair sorumluluklarınız varsa onları yönetmek zorundaysanız bu işlerde yönetimsel e, problemler çıkabilir. E, yine e, yavaşlıklar oluşabilir. E, rollerde, rol dağılımlarınızda, aile içerisindeki ev düzeninizde değişiklikler yaşanabilir. Bir taşınma e, planınız varsa aksayabilir, o taşınma gerçekleşmeyebilir, taşınmada sorunlar e, çıkabilir. Aile içinde kendinizi e, nereye konumladığınızla ilgili e, sorgulamalar yaşayabilirsiniz. E, ve kendimi güvende genel olarak yaşamın içinde, aile içinde ait olduğunuz yerlerde kendimi güvende hissediyor muyum? E, ben yeteri kadar güvenli bir noktada mıyım hayatın içerisinde sorusunu kendinize sormanız ve bu güvende hissediyor muyum cevabını evet çok güvende hissediyorum, yeteri kadar iyiyim yaşamın içerisinde diyecek biçimde cevaplayıncaya kadar iyileştirmelerinizi yapmanız, kök sorunlarınızı halletmeniz gerekebilir Satürn Koç burcunda retro yapıyorken. Sonra e, Satürn retrosuna Balık burcunda devam edecek dedik. Bunu da bir Eylül yirmi beş Kasım tarihleri arasında gerçekleştirecek. Ve bakın burada çok önemli bir şey var. E, Satürn Balık burcundayken ta iki bin yirmi üç yılına kadar geri gidecektir. iki bin yirmi üç yılından bu yana e, nerelerde hayal kırıklıklarınız var, nerelerde kayboldunuz, e, bunlara bir bakmanız gerekecek. Nerede kabullenişe geçtiniz, nerede geçemediniz gibi bir takım e, böyle sorgulamalara girmeniz e, normal olacaktır. Aynı zamanda iki bin yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşin bir kısmında tutulmaları Koç burcunda yaşadık ve e, bu Koç burcu tutulmaları bizleri e, yeni girişimlere yönlendirdi. Belki de sizler de pek çok yeni e, şeyi başlattınız iki bin yirmi üçte e, bugün arasında.
Evet, o günlere dair de başlattıklarınıza dair de yine bir e, gözden geçirmeniz e, olacaktır ya da başlatamadıklarınıza dair de bir gözden geçirmeniz, bundan sonra ne yapabileceğinizi sorgulamanız söz konusu olacaktır. E, bu da yine Satürn Koç burcunda da retro yaptığından kaynaklanacaktır. Şimdi e, gelelim tekrar Satürn Balık e, retrosuna. Orada e, neler yaşayabilirsiniz? Satürn Balık'ta gerilerken düşünce yapınız, iletişim e, tarzınız, özellikle kardeşlerinizle ilginiz, yakın çevre e, ilişkileriniz, yakın çevrenizdeki e, kardeş, akraba, dost ilişkilerinizle ilgili konular öne çıkarabilir. Orada iyileştirmeler gerekebilir. E, bu dönemde çok net olmayan mesajlar, yanlış anlamalar, e, iletişim kazaları söz, e, söz konusu olabilir. İletişiminiz aksayabilir. İletişimde yavaşlamanız olabilir yakın çevrenizle. Ee, daha önce başladığınız, yarım bıraktığınız bir eğitime geri dönmeniz gerekebilir. Ee, belki bir projenize tekrar başlamanız gerekebilir. Ancak bu proje muhtemelen yarım bırakılmış bir proje ya da başlanılmaya cesaret edilmemiş bir proje olabilir. Evet, e, yakın akraba ilişkilerinizi yapılandırmak için onlarla küsseniz tekrar bir görüşmeniz gerekebilir gibi konular önünüze gelecektir. E, şimdi e, sevgili oğlaklar, bu e, Satürn'ün hem Koç'taki hem Balık'taki retrosunu ve düz hareketini iyi anlamanız, e, Satürnyen konularda e, ilerleme kaydetmenizi, böylelikle karmik e, sorunlarınızı e, halletmenizi, hak edişlerinizi kazanmanızı kolaylaştıracaktır. Evet, e, kısaca haritanızı tanıyabilmek için sitemizden e, pek çok hizmetimizden ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. E, sitemize astrokora nokta com nokta tr adresinden ulaşmanız mümkün olacaktır. Yanı sıra bizleri YouTube'dan takipte kalır ve e, like yaparsanız son derece seviniriz. Hepinize sevgi, saygılarımızla tekrar görüşmek üzere.